Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Dikili'deyim, tatil yapıyorum ben burada. Ve bugün sizin için Dikili'yi göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz Dikili'nin plajındayız. Geze geze bu taşı geldik. Bu taşın ismi Delik Taşı. Burada oturarak deniz izliyorsun. Uzanabilirsin böyle ya da uyuyabilirsin böyle. Çok güzel bir taş. Buraya gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ederim. So while traveling around Dikili, we came across this rock, and the rock has four wheels. I don't know why it has four wheels, but I decided to ride it. If you come to Dikili, ride this rock because it's cool. Dikili'yi gezersiniz, her yerde böyle granit taşları bulursunuz. Ve bu taş neden burada bilmiyorum. Ama herhalde uzanmak için böyle. Bir şey demek istemiyorum. If you come to Dikili, you can steal the farmers' corns. Just kidding, don't steal. Stealing is bad. So I'm currently on the beach right now, as you can see, and look who I have here next to me.
Hey, hi.
It's Melis, and we're gonna go swimming. We're going to jump off. I am the beautiful. Eğer Dikili'ye geleceksiniz, mutlaka yüzeceksiniz. Şimdi Melis ile ben şu yumurtayla gece pazara gideceğiz. Umarım ölmeyeceğiz.
Ölmeyeceğiz.
Sürerken tabii.
<laughs> Bize böyle korna da basıyorlar. <laughs> Çünkü neden? Ferdi abim yavaş gidiyor. Ben onu, ben korkuyorum motordan.
O zaman hızlı gidelim. Şimdi Melis ile ben gece pazara geldik. Ve sizi gece pazarı göstereceğim.
Kıyafetler burada kaliteli mi kalitesi mi bilmiyorum ama göz, görünüşleri güzel. Gece pazarının hemen yanında sahil ve deniz var. İnsanlar gece pazarını gezdikten sonra yoruluyorlar. Sonra deniz kenarına gelip dinleniyorlar.
Eğer Dikili'ye geleceksiniz mutlaka Roma dondurmacıya gidin. Çünkü orası Dikili'nin en meşhur dondurmacı.
<laughs>
Ah. Pardon teyze. <laughs>
Acemisin. Görüyorsunuz değil mi? Kadını çarpacaktık. Şahidimsiniz ha. Ölürsem bu videoyu hakime vereceğim.
Takip vereceksin öldürken.
Ruhum verir ne olur.
<laughs> Yeah. Benim videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla videoları görmek istiyorsanız abone olun. Ve size sonra görüşürüz.
Güle güle.